Kilo vermeye çalışırken birçok kişi diyetinden yağları tamamen çıkarır. Eğer siz de böyle yapıyorsanız tavsiyemiz kesinlikle böyle yapmayın. Çünkü diyette dahi olsanız vücudunuz belli miktarlarda yağ tüketimine ihtiyaç duyar. Bu miktarlar günlük enerji ihtiyacınızın %25'i ile 30'u arasındadır. Yani siz günlük kalori ihtiyacınızın %25'i ile 30'unu yağlardan karşılamalısınız. Bu ayrıca yağda eriyen vitaminlerin vücuda alınması için de çok önemli bir faktördür. Tabii yağ tüketebilirsiniz diyoruz ancak trans yağ içeren katı yağlardan tamamen uzak durmanızı öneriyoruz. Çünkü trans yağlar kan yağlarını yükselterek uzun vadede kalp damar hastalıklarına, damar tıkanıklıklarına sebep olabilmektedir. Peki ben hangi yağı tüketeceğim derseniz size tavsiyemiz ilk tercihinizi zeytinyağından yana kullanmanız. Miktarını ayarladığınız sürece tereyağı tüketmenizde de bir sakınca olmayacaktır.